Memeli bir hayvan 3 ayda bir yavru yapıyor. 3 ayda bir yavru, 6 ayda ikinci, 9 ayda üçüncü yavruyu, 12. ayda dördüncü yavruyu yapıyor. Ve bu yavrular kanguru dediğimiz bu hayvanın memesinden besleniyorlar. Memeli hayvan. Böyle torba gibi kucağına alıyor, yavrularını emziriyor. İlim adamları araştırmışlar, elimizde dokümanlar var, yazılar var ve hayretler içinde kalmışlar. O kanguru dediğimiz memeli hayvanın 3 aylık yavrusu memenin birisine yapışmış emiyor, 6 aylık yavru öbür memeye tutunmuş emiyor, 9 aylık yavru bir diğer memeye tutunmuş emiyor. Bu memelerden gelen 3 aylık yavruya gelen sütü, 6 aylık yavruya gelen sütü, 9 aylık yavruya gelen sütü alıyor, laboratuvarda tahlil ediyorlar ki, vallahi 3 aylık yavruya gelen süt başka, 6 aylık yavruya gelen süt başka, 9 aylık yavruya gelen süt başka. Birinde şeker fazla, birinde yağ fazla, birinde kalsiyum fazla. Aynısı gelmiyor, ayrı ayrı şeyler geliyor. Çünkü 3 aylık yavrunun ihtiyacı başka, 6 aylık yavrunun ihtiyacı başka. İhtiyaca göre Cenab-ı Hak süt gönderiyor. Bütün bunlar ilmen sabit. Yeryüzünde araştırılmış, incelenmiş, bakılmış, görülmüş. Havayı ona göre ayarlıyor. Suyu ona göre ayarlıyor. Şekeri ona göre ayarlıyor. Hatta Çapa Tıp Fakültesinde yapılan ilmi bir tahlilin de elimizde belgeleri var. Erkek çocuk doğuran kadının göğsünden süt alıyorlar. Bir de kız çocuğu doğuran annenin göğsünden süt alıyorlar. Aldıkları süt şu benim elimdeki bardak gibi aynı hacimde. Aynı bardağın dolusu kadar erkek çocuk doğuran kadının sütü, aynı bardak dolusu kadar kız çocuğu doğuran kadının sütünü alıyorlar. Laboratuvarda inceliyorlar ki hacimleri aynı ama sütlerin gramajı değişik. Erkek doğuran çocuğun annesinin memesinden alınan süt, kız çocuğu doğuran kadının alınan sütten daha ağır, daha gramajlı, daha başka türlü maddeler var içerisinde.
Farklı, ihtiyacı neye göre ise, neye ihtiyaç duyuyorsa, neye lüzum varsa ona göre geliyor. Mevsimler ona göre yaratılmış, imkanlar ona göre donatılmış, meyveler, sebzeler ona göre tanzim edilmiş. Bakın meyvelere bakın, bazı meyveler erken oluyor, bazı meyveler geç oluyor, bazı meyveler kışın oluyor, bazı meyveler yazın oluyor, bazı meyveler ilkbaharda oluyor. Hepsi birdenbire olmuyor. Hepsi bir anda olsaydı istifade imkanı azalırdı. Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Yeryüzünün düzeni böyle, yeryüzünün habitatı böyle, yeryüzünün tanzim ve tertibatı böyle. Ama biz insanlar bozuyoruz. Düşünmüyoruz, düşünemiyoruz. Bizim dışımızda daha nice mahlukatın varlığını tasavvur edemiyoruz. Bencil duygularla, muhteris duygularla tabiata, muhteşem tabiata zarar veriyor, ziyan veriyor, hasar veriyoruz. Ama sonunda kaybeden yine insanların kendisi oluyor. Yine tıp fakültelerinin araştırmalarında insanı hayrete düşüren neticelerle karşılaşıyoruz. Yine araştırmışlar. Yaz mevsiminde, işte şimdi yavaş yavaş yaz mevsimine girdik gidiyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında. Yazın sıcak günlerinde çocuğunu emziren kadının, yavrusunu emziren kadının sütünü almış, tahlil etmişler. Bir de Ocak, Şubat gibi kış mevsiminde yavrusunu emziren kadının göğsünden süt alıp incelemişler. Vallahi yaz mevsiminde annenin göğsünden çocuğun ağzına gelen süt serin olarak geliyor, kışında vallahi ılık olarak geliyor. Hararetini bile Cenab-ı Hak ayarlamış. Kadının memesindeki süt hücreleri yazın sütü serin olarak gönderiyor, kışın ılık olarak gönderiyor. Bu tertibatı Cenab-ı Hak yaratmış orada. Diyeceksiniz yalnız kadınların göğsünde mi? Hayır. Bizim her insanın ağzında da aynı tertibat var. Ağzınızı şöyle toplayın, ağzınızı büzün, avucunuza üfleyin, buz gibi hava geliyor elinize. Şöyle bir tatbikat yapabilirsiniz. Ağzınızı toplayıp da üflediğiniz zaman kaşığınızdaki çorbayı iki üflemede soğutuyorsunuz.
Kaşığınızdaki sıcak çorbayı iki üflemede ağzınızı büzüp üflediğiniz zaman buz gibi soğuk hava geliyor dışarıya. Kışın eliniz üşüdüğü zaman ağzınızı, avurdunuzu şişirip üflediği zaman kalorifer gibi avucunuza sıcak geliyor mu gelmiyor mu? Ağzımızın ucunda hem soğuk havayı hem de sıcak havayı Cenab-ı Hak yaratmış mı yaratmamış mı? Yaratmış. Ama işin farkında değiliz. Bakın şöyle yapın, yapıyorsunuz sıcak, yapıyorsunuz buz gibi hava esiyor. Japonların yaptığı klimaya şaşmamak lazım. Efendim diyor, bir düğmeye basıyorsun buz gibi hava geliyor. Bir düğmeye basıyorsun sıcak hava. Ya senin ağzında var. İşte üfle sıcak geliyor, üfle soğuk geliyor. Aynı anda oluyor. Biz Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetlerin farkında değiliz. Farkında değiliz. Ama biz havayı sürekli kirletiyoruz. Devamlı kirletiyoruz. Düşünün, kapalı bir salonda, 30 metrekarelik bir salonda, 40 metrekarelik bir salonda iki kişi sigara içerse o salonda temiz hava kalır mı kalmaz mı? Size soruyorum. Vallahi kalmaz. O salonda, o kapalı mekanda, o odada iki tane sigara içsin bir adam, oradaki hava tamamen kirlenmiştir. Sen kirletiyorsun. Cenab-ı Hak temiz yaratmış, sen kirletiyorsun. Bunun içindir ki İslam alimlerimiz aynen şunu ifade ediyorlar. Ben de Arapça çok ciddi bir kitap var. Orada diyor ki sigara içen bir Müslüman, Müslümanla alakalı konuşuyoruz. Gayrimüslimler bizi ilgilendirmiyor. Sigara içen bir Müslümanın hiçbir günahı olmasa, hiçbir haramı olmasa, hiçbir vebali olmasa, hiçbir yaramazlığı olmasa, cennete gitmeye mani hiçbir hareketi olmasa, sigara içtiği yerde insanların akciğerlerine çekecekleri temiz havayı kirletmiş olmaktan dolayı rahatsız olan Müslümanlardan helallik almadıkça sigara içenler cennete giremeyecektir. Kul hakkına tecavüz etmiştir. Sigara içenler kapalı yerlerde temiz havayı akciğerine almadıkça yaşaması mümkün olmayan insanların havasını kirletmekten dolayı sorguya çekilmedikçe, o insanlardan helallik almadıkça cennete giremeyeceklerdir. Sigara içen kardeşlerimi ikaz ediyorum. Allah aşkına bıraksınlar, Muhammed Mustafa aşkına bıraksınlar, sigaradan kurtulsunlar.
Çevreyi kirletenlerin birincisi sigara içenlerdir. Odaları, salonları, kapalı mekanları zehirleyenler onlardır. Bunun hesabını vermeden cennete gidemezsiniz. Yoksa Cenab-ı Hak hayatı, hayatın şartlarını, zeminini ayarlamıştır. İnsanların yaşamasına lazım olan bütün esasları ve maddeleri yeryüzüne yaymış, yaygınlaştırmıştır. İşte bakın, yeryüzünde başta insanlar olarak bütün mahlukatın ayakta kalması için, hayatta kalması için en birinci madde havadır. Cenab-ı Hak havayı o kadar çok yaratmış ki, o kadar bol yaratmış ki havayı aramaya gitmiyorsunuz, almaya gitmiyorsunuz, ücret ödemiyorsunuz, vergi vermiyorsunuz. Herkes istediği yerde